Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Bunca zaman geçti, yoktur kelamın. Dilerken adındır başı duamın. Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Hangi fizandasın, ölçülmez yolun. Ne kadar uzansam tutulmaz kolun. Hala meraktayım, benim mi solun? Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Hangi dağdır mani, söyle deleyim. Hemen bir haber sal, uçup geleyim. Taşlı yollarına halı sereyim. Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Hasrete dayanmaz, yanar yüreğim. Bedenim sızlar, çöker direğim. Sen yoksan cennete nasıl gireyim? Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Aramayı bıraktın, aramayı bıraktın, gelmez selamın. Şiir Yıldırım Doğmuş. Seslendiren Sernil Destina.